Hadi.
Si sıcak oldu ama ben sıcağı hep zıplıyorum anne.
Tamam, zıpla bir daha.
Bu soğuk, bu sıcak katlı
Tamam peki. Nasıl istersen öyle atla. Sıcak atla, soğuk atla.
Ama sıcak, ama bu sıcak. Bu soğuk, bu sıcak.
Tamam. Bir, iki, üç. <laughs>
Ama yine sıcak geldi.
E tamam. Birinci yatakta kal. Bu soğuk yatak, bu sıcak yatak olsun. Peki.
Bu soğuk sıcak siz sıcak gelecek, bir sıcak gelecek.
Tamam. Hadi kudur bakalım.
Sıcak.
Kudur. Ah be.
Tüh be.
<laughs> Tüh be.
Bir kız ona da sıcak geçti. Ben soğuk, ben soğuku çok sevdim işte.
Annecik. Hadi bir annecik de. Dik dikkat.
Annecik.
Annecik dikkat et ama annecik dikkat et. Bak düşersen yere canın yanar.
Anne.
Bir. Annecik.
Annecik.
Heh. İki. Üç. Ah be.
Nine.
Tüh, nine nine.
İlk gün bu da sıcak ben. Bu soğuk, bu sıcak, tamam da.
Tamam. Sıcağı atla şimdi.
Ama sıcakta çok korkuyorum.
Aa, niye korkuyorsun ki?
Vatan bağırıcı.
Ama ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Annecik.
Kapı sonra da köpek var ya sonra da.
Ha. Köpek balığı yiyor. Oo. Havuz mu orası? Deniz mi?
Burası da sıcak alsın, burası sakarsın.
Tamam peki olsun.
Sakarsa size hatta diyeceğim ben sakın.
Bir, iki, üç.
Ah! Yandım.
Yandın ya, yandın.
Yine ağlıyor.
<laughs> Annecik.
Hem sak sıcak. Bu sıcak sıcak, tamam mı?
Tamam, tamam. Atla bakalım.
Ah, tüh be.
Tüh be. Hadi bay bay yap videoya.
Hayır, yapamadım.
Yapamadın mı? <laughs>
Hı hı. Şimdi ne yapacağım?
Ay Efe ya. Ama aman aman düzgün atla. Efe. Düz.
Aa, sıcak geldi.
Hadi bay bay yap videoya.
Hayır.
Bay bay.
Sanka geldi.
Vay, oluyor. Evet.
Sanka geldi. Evet.
Evet, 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 evet.
Heyecanlı.
Hadi bay bay yap.
Bye bye. Kediye bakın.